Şimdi Abdullah Kiştin bu dosyaya, bu iddianameye çok hakim bir hukukçumuz. Şimdi Abdullah Bey'e hemen soruyoruz Ankara'da. Bu dosyanın kapsamı nedir? Sorumluluk alanı nedir? Nereye kadar gider? İmamoğlu da sorumlu mudur, değil midir? Bunun hukuki boyutunu ve iddianamede neler yazdığını bize bir anlatırsanız çok seviniriz.
Sayın Barlas, gerçekten çok vahim bir tabloyla karşı karşıyayız.
Biraz ses alalım.
Bu olayı maalesef malum medya ve CHP salt siyasi açıdan topluma, kamuoyuna sunmaya çalışmaktadır. Ama bu işin hukuki boyutu gerçekten çok çok önemlidir ki devletin güvenliğiyle alakalı olan bir konudur.
Biraz ses alalım.
İddianame kapsamında tabii ki ortaya çıkan sonuç ve kanaat bu DİAYDER yapılanmasının ve benzeri diğer yapılanmaları ki bu da önümüzdeki günlerde ortaya çıkacaktır. Terör örgütünün meşrulaştırılmasına, terör örgütünün propagandasının yapılmasına ve terör örgütünün eylemlerine, faaliyetlerine katkıda bulunmak amacıyla oluşturulan sivil toplum örgütleridirler. Tabii ki burada terörle mücadele kanunu kapsamında ve Türk Ceza Kanunu'nun 220. maddesinin 7. Maddesi kapsamında DİAYDER yapılanması içerisinde yer alan dernek yöneticilerinin bizatihi terör örgütüne bilerek ve isteyerek bir destek ve yardım sağladıkları açıkça ortadadır. Artı bu dernek amaçları itibariyle terör örgütünün bir Marksist-Leninist bir örgüt olmasına rağmen milli ve manevi değerleri, dini hassasiyetleri dışlayan, göz ardı eden bir doktrine ve öğretiye sahip olmasına rağmen toplumdaki bakış açısını farklı bir şekilde değiştirmek, örgütün dinle olan ilişkisini olumlu hale getirmek amacıyla da gerçekten ciddi ve algısal bir çalışma yapmaktadırlar.
Abdullah Bey, şimdi işin hukuki boyutunu biraz şey yapalım. Bu kaç kişi dahil bunun içinde, bu örgütün dışında, belediyenin içinde bunları işe alanlar, onaylayanlar, bunlar da dahil mi bu soruşturmaya?
Şimdi şöyle Sayın Barlas, şöyle,
Nedir o boyutu bir anlatsanız.
evet. Şimdi İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bu dernek yöneticileriyle ilgili olarak, üyeleriyle ilgili olarak bir terör örgütü üyeliğinden dolayı bir kamu davası açılmıştır. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın göreve gelmesinden itibaren geçen 2,5 yıllık süreç içerisinde İBB'de maalesef terör örgütlerinin kadrolaştığını görmekteyiz. Bu sistematik ve bilinçli bir şekilde gerçekleştirilen bir olaydır. Ki keza bu kadrolaşmanın ileride düşürülmesi zor, kabul edilmesi zor ama merkezi yönetim mekanizmalarına, kurumlarına aktardığını düşündüğümüz vakit Türkiye için vahim bir tablodur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bilinçli bir şekilde ve seçimlerdeki kendisine sağlanan desteğin bir diyeti karşılığında HDP veya terör örgütüyle iltisaklı olan kişilerin önermeleriyle kendilerine sunulan, aktarılan listeleri kısım kısım, etap etap 2,5 yıllık süreç içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bağlı kuruluşlarında ve özellikle iştiraklerinde, şirketlerinde istihdam etmiştir. Bu kişilerin büyük bir çoğunluğu terör örgütüyle iltisaklı olup terör örgütünün görüşlerini benimseyen, savunan ve bunun propagandasının içerisinde olan insanlardır. Ayrıyeten sadece PKK, KCK yapılanması içerisinde değil, DHKPC, MLKP, MKP ve FETÖ unsurlarının da, FETÖ üyelerinin de bu yapı içerisinde harmonize edildiğini görmekteyiz. Burada İBB'nin tabii ki hukuki sorumluluğu noktasında İçişleri Bakanlığı özel bir teftiş başlatmıştır.
Evet.
Bu teftişin neticesinde elde edilecek bilgiler, belgeler, alınacak tanık ifadeleriyle sürecin nereye evrileceğini yakın bir zaman içerisinde göreceğiz.
Evet.
Bu konuda dikkat ederseniz Sayın Barlas, İBB Başkanı ve İBB yönetiminin üst yöneticileri bir panik içerisinde olayı siyasi bir zemine ve boyuta yönlendirmeye çalışmaktadırlar. Oysa olay hukuki bir konudur. Netice itibariyle Türkiye'nin terörle mücadelesinde gelinen aşama itibariyle CHP'li belediyelerde ve HDP'li belediyelerde özellikle PKK ve KCK yapılanmasına ilişkin unsurların orada istihdam edilmesi, kadrolaştırılması tabii ki Türkiye için bir tehdittir.
Evet. Peki iddianamede bunlar var mı?
Terörle mücadele kanunu,
Yani iddianamenin içinde biraz daha hızlı ritimli gidersek, iddianamenin içinde bu belediyedeki bu PKK ile işbirliği yapanlar var mı? Yoksa gelecek mi? Nedir durum?
İddianamenin içerisinde bir kısım tutuklu sanıklar, bir kısım adli kontrolle salıverilen sanıkların eylemleri, faaliyetleri ve irtibatları değerlendirildiğinde PKK, KCK yapılanmasıyla doğrudan ilişkili ve bağlantılı oldukları aşikardır. Bunun için somut deliller vardır. Ancak İçişleri Bakanlığı'nın başlatmış olduğu bu teftiş sonrasında
23 kişiden 5 kişi. O diğer gündeme gelen 557 farklı.
tabii ki 557 belki daha üzerinde bir kadronun bilinçli bir şekilde, sistematik bir şekilde İBB'nin içerisine yerleştiğini görmekteyiz.
557 kişiden bahsediyoruz değil mi Abdullah Bey?
Evet.
500 efendim iddianamede 28 kişiden şu anda bir iddianame düzenlenmiş ama 500,
Ama işe alınan 557 kişi.
Teftiş kuruluna.
evet tabii, ancak bunun arkası geleceğinden dolayı ilerleyen süreçte ve dönemde ve müfettişlerin hazırlayacağı raporlarla beraber 557 veya daha üzerindeki bir sayının terörle iltisaklı olduğuna dair somut delilleri ve emareleri de yakın zaman içerisinde göreceğiz.
Evet.
Ve buna ilişkin olarak da ortaya çıkacak ihbarları, şikayetleri ilgili adli merciler muhakkak değerlendirecektir. İlgili idari makamlar da İçişleri Bakanlığı da değerlendirecektir. Ve bu konuda derinlemesine bir soruşturma ve araştırma yapacaktır. Eğer bu 557 kişi terör örgütlerinin İBB'deki diyetinin karşılığı olarak İBB'yi yöneten kadronun ve İBB'yi temsil eden başkanın bilgisi ve görgüsü dahilinde olduğuna dair bir somut durum ortaya çıktığı takdirde tabii ki soruşturmanın akıbeti farklı bir noktaya evrilecektir.
Onda da cezai sorumlu olacak diyorsunuz. Evet.
Cemil Bey, bir detayı söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
Şimdi Abdullah Bey'e katkı olsun diye İçişleri Bakanı'nın ifadesi 35 bin kişi almışlar. Şimdi bunlar 15 bin kişiyi kadro fazlalığı var diye işten çıkardılar.
Diye attılar ama 35.
Ama yerine 35 bin kişi aldılar. Bu alınan 35 bin kişiden 12 bininin sadece bir siciline bakıldı, havuz sorgusuna bakıldı.
İncelendi.
Bunlardan 557 terör iltisaklı kişinin alındığı, daha 35 binden 12 bini çıkardığınızda o rakam kadar daha ne yapılacak?
Yani en az bir 500 kişi daha çıkması Evet, sen ne diyorsun
Araştırılacak. Evet, bu 557 kişi artabilir yani.
Ben şimdi Abdullah Bey'e sorduğunuz şeyde hani dosyada, iddianamede Büyükşehir Belediyesi ile bu kişilerin irtibatlı işe alınması ile alakalı bir bilgi var mı?
Abdullah? Ha.
Şu anda zaten ifadelerde şüphelilerin kendi ifadeleri var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Soruşturma Bürosu yetkilileri bütün bu ifadeleri şu anda ayrıştırdı. Bu şüpheliler yönünden bir iddianameyi hazırladı ve şu anda İçişleri Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın mülkiye baş müfettişleri tarafından şu anda orada kimin işe aldığı, kimlerin içinde olduğu belli, biliniyor.
O rapora göre başka davalar açılabilir diyorsun sen.
Ama kanunen bunu daha da altını doldurmak için baş müfettişlerin raporuyla birlikte ayrı bir soruşturma dosyası verilecek ve bunların teröre destek, teröre doğrudan işe almak, terörle iltisaklarından bence hepsine çok büyük bir operasyon olacak. Özellikle PKK ile İBB arasındaki o köprü elemanlara yönelik, burada Ekrem İmamoğlu'nun bilgisi var mıdır yok mudur bilmiyorum ama daha alt düzeyde bir operasyon olacağı belli. Bununla ilişkili iltisaklar tespit edilmiş ama savcılık İçişleri Bakanlığı'nın bu raporunu bekleyecek. O rapora binaen dosya ve soruşturma şekillenecek.
Evet, şimdi PKK bu işin farkında.
Ya tabii bir de Cemil Bey yani şeyi de karıştırmayalım yani PKK var ama yani şimdiki soruşturma yani ceza muhakemeleri kanunu gereğince siz herhangi bir suç üzerine soruşturma yaptığınızda farklı kurumlara ilgilendiren veya farklı suçları da ihtiva eden durumlarla karşılaşabilirsiniz.
Şimdi bir şey yapmadan, şimdi Abdullah Bey şimdi
Savcılık sadece bu konuda ihbarda bulundu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İçişleri Bakanlığı'nda mülki idarelerden, mahalli idarelerden sorumlu olduğu için şu anda teftiş kuruluna havale etti, olay araştırılacak.
evet.
Bu soruşturma kendi üzerinde devam edecek. Yani 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edilen 28 kişi, zannedersem 3 kişinin tutuklu olduğu bu dava kendi serencamı içerisinde devam edecek.
Evet. Şimdi size sözü vereceğim. Şimdi PKK başına geleceğin çok farkında sayın seyirciler.
Sadece PKK değil burada bu soruşturma. Şimdi teftiş kurulu mevcut İçişleri Bakanımızın bütçe görüşmelerinde bahsettiği 557 kişi kendilerine sorulmuş çünkü yani bu bilgiler. DHKPC'de var, MLKP'de var, TKP'de var. Yani değişik gayrimeşru.
Değişik örgütler var ama PKK da
Evet, örgüt yapıları içerisinde FETÖ'de var.